ERGÜN Diler, Medya Savaşı. Koronavirüsle ilgili birçok kişi, çok kurum, çok devlet, çok şey açıkladı. Ancak geçtiğimiz hafta söz sırası Scripps Araştırma Enstitüsü'ndeydi. Kar amacı gütmeyen kuruluş dünyanın göz bebeğiydi. Nobel'li pek çok isim burada görev almıştı. iki bin dört yüz çalışanı ve iki yüz laboratuvarı var. İçinden elli büyük şirket çıkaran bir yapı. Dünyada tek. İşte bu yapı içinde çok saygın iki isim çıktı ve şunları söyledi. Yeni koronavirüs insan hücrelerini çok daha kolay etkileyebilecek bir mutasyona uğradı. İkinci dalganın ön haberi gibiydi. Bu araştırmayı yapan bilim insanları yirmi yıldır bu virüs üzerinde çalışmaktaydı. Bir de üzerine dün yine ikinci dalga gelecek ve daha etkili olacak şeklinde konuşan Bill Gates'i koyun. Covid on dokuzun geleceğini ilk haber verenlerden biriydi. Yeni dünya düzeni, yeni medya. Bill Clinton ve Barack Obama'ya danışmanlık etmiş önemli bir Amerikalı, koronavirüs salgını öncesi eskiden C N N'i ve B B C'yi kontrol eder, dünyayı şekillendirirdik. yüz kişinin bir araya geldiği gösteriye C N N dahil olur, iki ateş yakılmasını sağlar ve bu olayı dünyaya servis ederdi. O ülkenin liderliğini değiştirmek için B B C'de destek verirdi. Bugüne kadar yirmi devlet başkanı veya başbakanlığı C N N ve B B C'nin dünyaya gösterdiği görüntülerle görevden aldık dedi. Evet, bu sözler kesinlikle doğru. Ancak geçerliliğini yitirmek üzere. C N N de B B C de hala büyük bir güç olsa da hiçbir ülke liderini değiştirebilecek güce sahip değil. Şimdi sosyal medya üzerinden yeni bir dünya başladı. Sosyal medyada isteyen herkesin bir gazetesi, televizyonu var. Hem de çok etkili. Yeter ki söyleyecek sözünüz olsun. Mesela yirmi dokuz yaşındaki Şilili German Garmendia YouTube kanalıyla C N N kadar etkili. Şaka değil, gerçek. Çok ama çok etkili. Hola Soy German ismiyle yayın yapıyor ve milyonlarca insan tarafından takip ediliyor. Bunu C N N raporları da doğruluyor. Bir cep telefonu veya bir kamerayla günlük olayları agresif tarzıyla anlatan Garmendia milyon dolarlar kazanıyor. Jake Paul ve Logan Paul'un kanalları da çok etkin. Demek ki artık yeni bir sisteme geçildi. Gençleri yönlendirmek için artık C N N ve B B C'ye gerek yok. Yetmiyor çünkü. Gençler bildiğimiz televizyon kanallarını izlemiyor. Ortaya çıkan tablo bu. Dünyanın en güçlü gazeteleri New York Times ve Washington Post'ta gençlere hitap edemiyor. Ne acıdır ki gençleri yöneten dünyayı yönetir sözü de doksan yaşını devirmiş Henry Kissinger'dan geldi. Derin Amerika yeni medyayı dünyaya sunan merkez oldu.
Ne kadar baskı yaparsa yapsın ne C N N'de ne de B B C'de etkin olabildi. Ne kadar güçlü olursa olsun New York Times ve Washington Post üzerinde de yüzde yüz hakimiyet kuramadı. Baskı vardı ama kesin sonuç tartışılırdı. Derin Amerika bugün on iki on üç yaş çocukları YouTuber şapkasıyla geleceğe hazırlıyor. İşte bu dünyanın en güçlü silahı. on iki on üç yaşındaki çocuklar sadece on yıl sonra önemli bireyler haline gelecek. Onlarla hiçbir anne baba konuşacak konu bulamayacak. Bu da muhtemelen ailelerin dağılmasına yol açacak. Gelecek de bireysel davranan gençler üzerinden kurulacak. Yeni birey de yeni medyayla yeşermekte, serpilmekte yani. Peki bu yeni düzenle sadece sıradan aileler mi zarar görecek? Derin Amerika birbirlerine rakip gibi görünse de C N N, B B C, El Cezire, New York Times ve Washington Post üzerinde İngiliz bankerlerinin etkisinin hep büyük olduğunu biliyordu. Hala da öyle. Sadece bunlar mı? iki bin televizyon, dokuz yüz gazete Londra'nın kararlarını hayata geçirmek için birbirleriyle yarışır. Birçok Pulitzer ödüllü köşe yazarları Jacob Rothschild'den bir olumlu kelime duymak için güne başlar. Yine bu ailelerin kontrolünde olan Hollywood'da da büyük bir savaş yaşanıyor. Ancak bu savaşı medyada görme şansımız yok. Biz medyada doğal olarak petrolü, yani enerji savaşlarını, para üzerinden finans çatışmasını izliyoruz. Bu da asıl perde arkasında olan savaşı gizliyor. Enerji ve parayla insanları satın alabilirsiniz. Ancak çocukluğundan itibaren etkin bir sistem kurabilirseniz, gençleri sokağa çıkarmak için milyarlarca dolar harcamanıza gerek olmaz. Sadece beynin birkaç hücresine ulaşan gizli kelimelerle neden sokağa çıktığını bilmeyen gençler görürüz. George Floyd'un ölümü sonrası başlayan ayaklanmalarda Derin Amerika devreye girdi ve çok önemli bir test yaptı. Yaklaşık dokuz yıllık bir çalışma sonrasında seçilen on bir bin genç bulundukları bölgelerdeki ayaklanma gösterilerine katıldı. Yani sistem yüzde yüz başarı sağladı. YouTube iki bin beş yılında kurulduğunda herkesin klip izleyeceği bir platform sanılıyordu. iki bin dörtte Facebook kurulduğunda da eski arkadaşları bulmak ve bu platforma üye olmak modaydı. iki bin altıda da Twitter'da bir cümle paylaşmak üyeleri mutlu ediyordu. Sosyal medyayı Derin Amerika kurmadı. Ancak Derin Amerika sosyal medyada çok etkin. Zuckerberg Derin Amerika'ya karşı ama Facebook'ta, Instagram'da Derin Amerika'nın istediklerini yapıyor. Google için de aynısı geçerli. Sergey Brin Derin Amerika karşıtı biri olmasına rağmen arama motorunda etkin olan güç Washington'daki derin yapı. Yeni dünya düzeni kurulurken eski sistemler yok olmak zorunda. Derin Amerika bunu yapıyor.
Londra'da yeni dünya düzeni için kurduğu YouTube, Facebook, Twitter gibi dijital gücün elinden gitmesine izin vermek istemiyor. Veremez de. Amerikan Merkez Bankası on bir yılda yaklaşık on bir trilyon dört yüz elli milyar dolar bastı. Bu kadar büyük para YouTube, Facebook, Twitter kadar etkili olamadı. Sadece koronavirüs sonrası F E D üç trilyon yüz milyar dolar bastı. Sonuç işsizlik yüzde dörtten yüzde yirmiyi buldu. İşsiz sayısı da elli milyona ulaştı. Bu rakama sigortasız işçiler dahil değil. Hala rakamlar gösteriyor ki sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde işsiz kalanların sayısı altmış iki milyonu aşacak. Kissinger haklı. Gençleri yöneten dünyayı yönetir. Yeni düzen için verilen savaşın bu tarafı da çok ama çok hayati. Twitter'ın Türkiye'de hesap kapatma olayına da böyle bakın. Basit sıradan bir hamle değil, asla. Yeni dönemi yeni kurgularla okumak zorundayız. Eskiye ait ne varsa eskide kalacak. Büyük paylaşıma da bu pencereden bakmakta fayda var. Ergün Diler.